Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Abi video dışında gördüğünüz gibi virüsler yayılmış. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Burada ben uzaklaşayım ya, ben virüs kapmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz abi, yakalım. Yakalım abi. Oğlum bu ne iğrenç bir şey. Spor abi bunlar değil mi? Evet, spor. Abi şunları yok edelim. Bunlar yayılıyor. Yayılmasını önlemeliyiz abi. Bütün dünyayı kaplarsa öldük. Klasik video girişimize girelim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Abi biraz yok ettim ama bunlardan bir sürü var. Evet abi, sen gene ne satıyorsun? Ben burada bunu alırım. Alırım abi, acımam. <laughs> Yakında yay falan yaparsak bu bayağı işimize yarar. Ateşimizi de yakalım. Bu bizi güvende tutar. Burada bizim malzeme. Abi burada bunlar burada duruyor ha. Aynısı değil mi? Evet abi, aynısı. Aslında bir araştırma yapmak gerek ama. Abi burada bir ev var burada. Buna bakmamız lazım. Büyük ihtimal abi virüsten önce burada biri yaşıyordu. Bir bakmamız lazım. Allah, evet abi. Mükemmel bir atlayış. Oo, oo. Burayı fark etmedik. Evet. Tamam abi, tamam. Yakınlaşmıyoruz. Virüs kapabiliriz. Ama burası niye böyle ya? Bir kapısı açık. Vay canına, biraz gözlemleyelim. Abi içerisi virüs kaynıyor bu arada. Bu evi yakabiliriz ama ilk önce bence bir içerideki lootlara bakalım. Bu ne? Abi? Abi bunlar bir süre sonra değişmiş. Bunlar değişmiş ya bu. Ne yapıyor? Abi bu yaratık spamlıyormuş. Bana saldırınca yapan yaratık spamlıyor. Ben bunu bir öldüreyim. Abi 4 mermim var. Mızrakla darsam iyidir ama. Abi burada ne var? Tamam, buraya bakarız abi. İlk önce ev. İlk önce eve bakmalıyız. Ama bunu mermiyle öldürsem. Abi. Boşu boşuna mermi harcadık. Tamam. Patates çıktı. Bomba. Alınır. Abi sen ne diyorsun? Güzel. Yukarıda sesler. Tamam. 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 Tamam abi, tamam. Yukarısı kaynıyor. Yukarısı bayağı kaynıyor. Aslında bomba atabilirim ama içeride bir şey varsa onlar da yok olur. O zaman şöyle yapsak. Abi bu yön şaşırtıyor. Çok sıkıntılı bu arada. Yanlışlıkla kaçayım derken adamların üzerine gidiyorsun. Abi burada galiba bomba atacağım ben. Tamam, bir tanesini aldık. Gel abi. Gel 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 lan gel.
Ölmüyor ya. Ölmüyor. Gel kanka sen oradan atla. 5 yıldız vereceğim. Tamam. Sanırım tertemiz. Değil mi? Alırım abi. <laughs> İlk yardım kit. Acımam. Oo. Vay canına. Bıçak. İş görür mü? Görür. Evet görür. Ve abi yaş. Güzel. Artık mızrakla işimiz yok değil mi? Sen şaka yapıyorsun. Yeni bir silah. Dedemin tabancası hatıra olarak kalabilir. Ve abi şu çıkan mermiye bak. Burada kesinlikle biri yaşıyordu abi. Abi silaha bak. Peki burada... Oo. Evet abi bunlar çürümüş abi artık burada değil mi? Yukarıda bir şey yok. Tamam gayet güzel abi. Burada yaşanılabilir. Bunları alıyorum. Karpuz çok güzel abi. Tarıma başlarsak çok işimize yarar. Aa, bu ne lan? Değişik. Burada alınacak başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bence yok. Kağıt işimize yaramaz. İşimize yaramaz. O zaman gidiyoruz abi. Güzelmiş ya. Güzel yol çıktı. Bunları bir eve bırakmamız lazım. Oğlum bıçağa bak. Neden bu kadar büyük? Oğlum o bıçak değilmiş ki oğlum. Katana gibi bir şeymiş bu ya. Oğlum katana bu kadar kalın olur mu ya? Yatalım abi. Şimdi bizim biraz tarla işine falan girişmemiz lazım. Yoksa aç kalırız. Tamam. Biraz odun kasalım abi. Şuradan hemen. Abi virüs söylüyor baksanıza. Hemen evimin yanında. Orayı temizlememiz lazım. Artık o eski çadırdan en azından ayrıldık. Evet. En azından eski püskü yıkılmak üzere olan bir evde yaşıyoruz. Daha mı iyi daha mı kötü sizce? Aslında evimizi bir de şöyle odunlarla falan çevrelesek güzel olur ama onu da gelişiriz abi. Güzel. Yapalım abi şuraları. Tamam abi şimdilik bu kadar tarla bizim karnımızı doyurur. Güzel abi şimdilik bir tarla işte. Ne kadar işimize yararsa iyi. Güzel. Şimdi abi ben burayı merak ediyorum. Burası sanırım eski bir tuvalet. Bu evin sahibine aitti. Burada bir şey var ama. Abi o zaman hazırlanalım. Çok merak ediyorum. İçine gireceğim abi ben. Meşale lazım olur. Çapayı koy. Bu tabii ki de lazım olur. Tamam o zaman gidelim abi. Kömürleri alayım hadi. Kömürler lazım olabilir. Oo güzel abi. Yemeğimizi de bulduk. O zaman dalıyoruz abi. Daldık evet.
Aa, burası sanırım kanalizasyona açılıyor. Oo, dur. Ama niye ateş ediyorsun? Abi ben niye sudan gidiyorum ya? Pis sudan. Gerçi temiz gözüküyor ama. Meşale alıyorum abi. Oo, burası neresi abi? Atlamamız gerek. O zaman abi derin bir nefes alıp atlıyoruz. Oh, çıktık abi. Burası daha devam ediyor. Burası nereye çıkıyor abi? Abi ben biraz hazırlıklı olayım. Biraz tedirgin etti bu beni. Aha. Burası bir tuvalet. Ama burası beni biraz korkuttu. Tamam abi. Abi o ne? Bunlardan. Gel abi sen. Ölmem herhalde. Herhalde ölmem. Herhalde ölmem abi. Bunlar herhalde metroya binmişti. Oo, canım bayağı az. Allah'tan yıldızım vardı. Allah'tan vardı. Tamam. Abi bir tane daha var. Başka yok. Abi burada orada ne olmuş ya? O biraz beni tedirgin ediyor ama mermi falan bulabiliriz. Oo. Güzel abi. Buna bilip gidebiliriz ama biraz hazırlıklı olalım. İleride ne olacağını bilmiyoruz. Oo, burası bayağı virüste kalmış. Abi çok durmayayım bunun üstünde. Sıkıntı yaşayabiliriz. Şunu yok et. Aha. Abi. Oo, tamam abi. Şuradan hızlıca. Tamam. Burada gene kötü yemekler var. Abi çok ses yaptım. O yüzden geldi bunlar. Evet abi. Ne yapacağız? Mermimiz var Allah'tan. Yani tek iyi yanı o diyebilirim. Oo, bitkiler var. Enfekte bitkiler bunlar değil mi? Abi, tamam. Tamam, güzel. Patates çıktı. İyi yemek. Tabii enfekteden çıkan şey yenilir mi ki? Merhaba. Oo, tamam. Tane tane. Tamam. Bir tane daha temizledik. Oo, tamam. Tamam. Burası kalabalıkmış. Anladım. Anladım. Ben burada nasıl çıkacağım abi? Ben biraz pişman oldum ama buradan hiç çıkmanın yerine aksiyon. Onu anladım. Kürek bile yok abi. Mükemmel. Çok güzel hazırlandık ya. Selam abi. Şöyle halledeceğiz. Abi dur. Oğlum çekil. Abi seni de öldüreceğim. Sana niye saldırmıyorlar ha? Bana saldırıyorlar, sana saldırmıyorlar değil mi? Tamam abi. Bir tanesini okla hallettim. Okları harcamayacağım. İşimize yarar.
Çok fazlalar ya. Av av. Hallederim ya, tamam. Gel abi. Oğlum bitki atıyor ya. Tükürük atıyor. Ben buradan nasıl çıkacağım cidden? Bomba. Şunları biraz halledersem şöyle. Tamam. Gel abi. Oğlum çok fazlalar o zaman. Hayırlı uğurlu olsun. Oo güzel. Bir tane daha gelsin mi abi? Abi kesinlikle bence burada biri ölmüş. Evet abi. Neden öldüğü baya net açık. Şuraya bak abi, şu fazlalığa bak. Burada ben biraz kapana kısılmış mıyım? Ne yapmışım abi? Aa, işte şimdi yandık. En azından 22 tane mermi var. Sporlar yüzünden yine çıkıyorlar. Abi o kadar fazlalar ki. O zaman şöyle bir bomba yakışır. Tamam abi. İşe yaradı mı bilmiyorum. Abi geliyorlar bunlar. Bayağı azalttık. Hadi abi buradan çıkabiliriz. Lan nasıl çıkacağım ki ben buradan? Gel sen de gel. Oh. Sakin. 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 Oğlum çok vuruyorlar ya. Abi şu olaya bak. Yakında daha fazla vuracaklar abi. Çünkü değişecekler. Anladınız mı? Başka var mı? Şurada biraz daha var abi. Kazma nasıl almam ya? Kazmam yok. Yukarı doğru kazamam da. Abi tek çare burası. Tek çare. Şöyle dikkat ede ede abi. Şunları bir öldürelim. Tamam tamam. Sakin. Oh, şuradaydı abi. Neden bu kadar yakın olması gerek ki? Abi mermim de azaldı. Ya buradan cesedimiz çıkacak ya da canlı çıkacağız. Aman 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 aman. Abi sen nereden çıkıyorsun? Sen gel abi. Sen bir öl. Biriniz gelin abi. Gel. Tamam. Tamam. Öldürdüm. Öldürdüm. Abi çok zorluyorlar. Abi ters kontroller var ya. En zorlayan yanı. Oo, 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 oo.
Tamam. Şöyle halledeceğiz. En azından çoğu gitti, hızlı kaldı. Öyle düşünürsek iyi. Hayır, iyi değil, iyi değil, iyi değil. Tamam. Aa. Tamam. Buradan yardırarak gidebiliriz ama çok tehlikeli. Ve ben mermi harcıyorum çok. Şurayı şöyle kapatalım. Hiç bulaşmayalım. Oo, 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 oo. Tamam, tamam. Abi şuradan şöyle. Aynen. Aynen, buldum yöntemi. Geliyor, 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 geliyor. Hata yaptık. Of. Abi ben ne yaptım ya? Gereksiz yere mermi harcıyorum. Temizledik galiba. Şurada olabilir. Tamam, orada da bir yok abi. Yardırarak gidebilirim. Birinci yöntem. İkinci yöntem yavaş yavaş halledebiliriz. Ama mermi harcamayacağım. Daha ne kadar var bilmiyorum. Mermi kolay yöntem diyelim. Bir canımı doldurayım, yoksa vurursa direkt giderim. Oha oğlum, şuradaki şeye bak ya. Artık bence tabanca zamanı. Oğlum şu çıkan şeye bak. Hayır. Abi yukarıda var mı? Oo, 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 olmaz mı? Olmaz mı? Gel abi gel. Ha, oraya gitti mi? Evet abi. Biraz can dolduralım. Of, çok zorlu. Bitmiyor. Tamam. Abi diğerleri? Biliyordum. Biliyordum. Tamam. Sanırım bitti. Ama daha fazla var. Of. Tamam. Sen öldün abi. Of. Abi şu çıkan loot'a bak. Abi hiç mermim kalmadı. Hiç okumla kalmadı. Bir tane kalmış Allah'tan. <laughs> Buradan gidemeyiz zaten. Basınç var abi. Baksanıza, yukarı doğru iten bir basınç var. Buradan gidemeyiz. Abi ben şurayı kapatayım. Ne olur ne olmaz. Hiç istemiyorum daha fazla görmek. Aydınlatalım. Spam olmasın. Abi buraya bir bölüm sonra falan gelirim, ben burayı yok ederim. Büyük ihtimal yarın veya bugün gelirim, ben burayı yok ederim abi. Burası gerçekten sıkıntılı.
Peki ya ben buraya geldim. Nasıl çıkacağım? Şunu şöyle kıracağız abi. Yapacak bir şey yok. Kazmamız yok ki. Kazma olsa neyse. Tamam inelim, kırdık. Şurayı da kapatalım. Buraya bir daha geldiğimizde sıkıntı yaşamayalım. O çok sıkıntılı bir yermiş ya. Sadece biraz merakımdan gittim. Ve evet abi, Allah Allah cezamı verdi resmen. Ve hiç mermim kalmadı. Yemeğimiz yani bir iki gün daha idare eder ama ondan sonra başımızın çaresine bakmalıyız. Hadi abi boğuluyorum. Bir dakika. Tamam. Oh, cidden çok sıkıntılıydı abi. Ben buraya bir daha girmem. Bayağı sıkıntılıydı. Göz ucuyla oradan çıktım ya. Göz ucu ne ya? Abi resmen parmak ucuyla çıktım oradan. Hiç mermim kalmadı zaten. Abi sıkıntı büyük, yemek de zaten çürümüş, bunlar yenmez. Ama buraya böyle bir savunma hattı yaptım. Yani ne bileyim, yaratıklar gelirse mesela burada savaşıyorum ya abi. Gerçi hiç mermim veya okum yok da. Burada savaşıyorum ya abi. Geçiyorum mesela, canım az ya, geçiyorum buraya, tekrar devam ediyorum. Uf, gerçi abi hadi diyelim onu hallettik. Yaratıklar eve giremiyor, yaklaşamıyor ama baksanıza abi artıyorlar. Şu yerdeki kağıtları alsam mı diyorum ama bir işime yarar mı bilmiyorum. Aa, güzel büyüyor, büyüyor. İnşallah bunlar virüs kapmaz abi. Bitkiler de virüs kapabiliyor. Yani en büyük sıkıntımız bu. Ama diğer bölüm burayı bayağı adam edeceğiz. Buraları duvar falan çekeceğiz. Şunları temizleyeceğiz abi, iğrenç şeylerden. Kurtulacağız en azından yayılmasın diye. Ha, yine yayılacak abi. Yaptığımız duvarı da gene açacaklar ama en azından biraz hayatta kalacağımız bir yer olur. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.